Selamünaleyküm. Kırıkkale Üniversitesi öğrencisi 2007 05 029 Bilişim Bilgisayar Programlama öğrencisi Orhan Aktay. Ödevimize kaldığımız yerden devam edelim. Soruda bize sorulan şey şu. Dsize olarak bir değişken tanımlayalım ve size komutuyla data yazalım. Yazma sebebimiz ise datadaki büyüklüğü dsize'da saklamamız. Gördüğünüz üzere devam ediyorum. Burada ise DR ve DC isimli iki tane değişkeni datadaki size'larının kopyalanmasını istiyoruz. Onun için de öncelikle iki tane istenilen durum olduğu için DR ve DC olarak yazıyoruz. Sonrasında eşittir size parantez içinde data yazdığımızda gördüğünüz gibi karşımıza çıkıyor. Burada ise V2'nin maksimum değerini bizden istiyor. Ama bunu V2 ve ivmax olarak indeksini göstermek için. Bunun için iki değer istedildiği için köşeli parantez vmax and ve ivmax olarak yazıyoruz. Eşittir. <clears throat> Max eşittir. V2'deki V2 listesini istiyoruz. Çalıştırıyorum. En yüksek değer 10,1570. Hangi sütunda hangi satırda olduğu da burada yazmakta. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.